Konya Büyükşehir Belediyesi'nin şehir genelinde çiftçiye desteği sürüyor. otuz bir ilçede ürün çeşitliliğini artırmak ve kırsal kalkınmayı sağlamak için daha önce yüz on beş bin adet kayısı, badem, kekik, adaçayı, asma, elma, ceviz, aronya, böğürtlen, ahududu, vişne fidanı desteğinde bulunan Konya Büyükşehir Belediyesi son olarak badem, kayısı, kekik, adaçayı ve tıbbi nane dağıtımı yaptı. İlçelerde kırsal kalkınmayı artırarak tarımsal desteklemelere büyük önem verdiklerini söyleyen Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, daha önce Konya genelinde yüz on beş bin adet asma, elma, ceviz, aronya, böğürtlen, ahududu, vişne fidanı dağıtımı yapmıştık. Yine otuz bir ilçemizde hem ürün çeşitliliğinin artırılması hem de çiftçilerimizin daha çok gelir elde etmesi amacıyla dokuz bin yedi yüz elli adet badem fidanı, iki bin altı yüz adet kayısı fidanı, yüz on iki bin adet kekik fidesi, otuz bin adet adaçayı fidesi ve yetmiş iki bin adet de tıbbi nane desteklemesi yaparak fidan ve fidelerimizi çiftçilerimize dağıttık. Üretime katılan tüm çiftçilerimize bereketli olsun ifadelerini kullandı.